Sayın seyirciler, son dakika haberiyle karşınızdayım. Kocaeli Valiliği yurt dışından gelen dört bin iki yüz kişinin kendilerini on dört gün izole ederek, karantina kurallarına uyup uymadıklarını kontrol etti. Yapılan denetimlerde dört bin iki yüz kişiden on dört gün kuralına uymayan, evde izolasyon kurallarını ihlal ettiği tespit edilen yüz on beş kişiye Kabahatler Kanunu'na göre idari para cezası uygulandı. Suç duyurusunda bulunulacak. Valilik suçun tekrarı halinde ise Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunulacağını bildirdi. Valilik, on dört gün kuralına uyulmasını isteyerek, koronavirüs riskine karşı vatandaşlarımızın hem kendi hem de sevdiklerinin sağlığı açısından on dört gün kuralına harfiyen uymaları konusunda hassasiyet göstermeleri önemli rica olunur açıklamasında bulunuldu. altmış beş yaş üstüne uyarı. Valilik ayrıca koronavirüsü ile ilgili olarak şimdiye kadar edinilen bilgilere göre, özellikle altmış beş yaş ve üstünün hastalanma ve ciddi semptomlar geliştirme riski altında olduğunun görüldüğünü belirtti. Koronavirüsü riskine karşı risk grubunda bulunanların zorunlu olmadıkça evden çıkmamalarını isteyen valilik, şu açıklamada bulundu. Valiliğimiz tarafından yapılan tespitlere göre riskli grupta yer alan vatandaşlarımızdan Şubat ayında günde ortalama otuz yedi bin otuz bir, Mart ayında ise otuz dört bin iki yüz altmış iki vatandaşımızın halen tramvay, otobüs gibi toplu taşıma araçlarını kullandıkları belirlenmiştir. Bu durum kendileri açısından tehlike arz etmektedir. Bizler için değerli olan büyüklerimizin, kendi sağlıkları ve güvenlikleri için zorunlu olmadıkça evlerinden çıkmamaları ve toplu ulaşım araçlarını kullanmamaları, koronavirüs riskine karşı on dört kuralına harfiyen uymaları konusunda hassasiyet gösterilmesinin uygun olacağı değerlendirilmektedir. Sivas'ta da kurallara uymadılar. Sivas'ta da yurt dışından dönüş yapan üç şahsı belirttikleri adreste bulamayan görevliler, on dört gün kuralına uymayan şahıslara dokuz bin dört yüz elli Türk Lirası para cezası uyguladı. Yeni gelişmelerle karşınızda olmak dileğiyle hoşça kalın.